Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak devam etmeden önce yeni bir haftalık bin dört yüz elli V P çekilişi daha karşınızdayım. Yeni çekilişimden önce önceki çekilişimin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Yeni haftalık bin dört yüz elli V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videomu bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal bir tane anlamlı yorum yaz dostum. Bu üç şartı eksiksiz bir şekilde yerine getirdiğiniz zaman çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekiliş bundan tam anlamıyla bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Ödepin'den yine random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben tabii ki sizlerin yerinde random hesapları alıyorum, inceliyorum ve eğlencemize, zevkimize bakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de ucuza ve güvenilir şekilde random hesap almak isterseniz açıklamaların en üst kısmına Ödepin'in linkini zaten koymuşumdur. Hızlı bir şekilde Valorant kategorisine girelim ki vaktinizden hiç çalmayayım arkadaşlar. Site içerisinde iki adet ayrı random hesap kategorisi var. Bir tanesi garantili random hesaplar, bir tanesi normal rastgele Avrupa garantili random hesaplar arkadaşlar. Normal random hesaplarla garantili random hesaplar arasında bir tane fark var. Onu hemen sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Normal random hesapların içerisinden tamamen rastgele bir yirmi kostüm, örnek veriyorum yirmi beş T L iken yüz elli ile üç yüz elli kostüm, ben çok kostüm istiyorum diyorsanız dört yüz T L'lik bir fiyata sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya bugün benim alacağım gibi üç yüz yirmi T L'lik elli yüz elli kostüm tarzında random hesapları alabiliyorsunuz. Garantili random hesapların olayı ise içerisinden almış olduğunuz garanti kostüm çıkıyor. Örnek veriyorum, Kaos garantili bir random hesap almıştım. Bundan bir önceki videomda arkadaşlar, izlemediyseniz bu videodan sonra gidip Kaos garantili hesabım videosunu izleyebilirsiniz. O hesabın içerisinden Kaos seti çıkmıştı bana. Veyahut da asil garantili, yağmacı, anomali, blastik, sihirpunk, Champions, ejder, R G X, bıçak garantili tarzında random hesapları ucuza bir şekilde alıp içerisinden ejder garantili aldığınız zaman ejder vandal tarzında kostümleri elde ediyorsunuz. Ancak biz bugün ne yapacağız arkadaşlar? Tamamen rastgele ucuz, orta ve pahalı olmak üzere üç adet ayrı random hesap alacağız. Bir tanesi bir yirmi, bir tanesi on otuz ve bir tanesi de elli yüz elli olacak arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bundan tam anlamıyla bir hafta öncesinde random hesap Ramazan paketi videosu yapmıştım arkadaşlar. Random hesap Ramazan paketinin içerisinden de dört farklı random hesap incelemiştim ve o video tam olarak on sekiz dakikaydı. O videoyu da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bugün neden elli doksan kostüm almıyorum? Çünkü elli doksanlık hesabım videosunda iki hafta öncesinde yapmıştım. Bugün alacağımız hesaplar bir yirmi, on otuz ve elli yüz elli arasında random hesaplar arkadaşlar. bir yirmilik hesabımızın fiyatı yirmi beş T L, on otuzun fiyatı altmış T L, elli yüz ellinin fiyatı da üç yüz yirmi T L'ymiş. Yani bu video için yaklaşık dört yüz dört yüz elli T L civarında para harcamış oluyorum.
Bu çok güzel Selahattin abi.
Oğlum reklam yok mu ya?
Selahattin abiden gelmiş.
Siz de destek olmak isterseniz bir tane beğeni bırakıp abone olursanız çok mutlu etmiş olursunuz beni arkadaşlar. Destekleriniz bayağı bir önemli. Bayağı para gidecek bu videoda belli ki. Hızlı şekilde hesapların kaç saat içerisinde geldiğini vesaire söyleyeyim. Ondan sonra hesaplarımızı gidip inceleyelim birlikte arkadaşlar. Her videomda söylüyorum, yine söylemeye devam edeceğim. Random hesapların maalesef ki garantisi bulunmamaktadır. Kostüm garantili hesaplar için videonun başında göstermiş olduğum kategoriden ulaşabilirsiniz. Random hesabı benden görüp satın aldığınız hesabınız size kaç saat içerisinde ve nereye geliyor hemen onu söylemek istiyorum. Satın almış olduğunuz random hesabınız mailiniz üzerinden sizlere bir günle iki gün içerisinde Hesap adı ve şifre şeklinde teslim edilmiş oluyor. Eğer ki mail adresinizde herhangi mail bulamadıysanız öncelikle spam kutunuzu kontrol edin. Yine bulamadıysanız site içerisinde bulunan canlı siteye yazabilirsiniz veyahut da Ödepin'e mail atabilirsiniz. Bir de son ihtimal olarak açıklamalarda Instagram adresimin ve Discord adresimin linki vardır. Instagram'dan bana yazmaya deneyebilirsiniz. Elimden geldiği kadar mesajlarınıza bakmaya çalışıyorum ama maalesef ki ben mod vesaire değilim arkadaşlar, haberiniz olsun. Hesap satın aldınız ama şifresi yanlış diyor. Bu durumda ne yapacaksınız? Sitemizde bulunan bütün hesapların bir saatlik şifre garantisi bulunmaktadır demişler. Eğer ki girmiş olduğunuz hesabın şifresi yanlışsa Ödepin'e mail atarak yardım almayı deneyebilirsiniz. Satın almış olduğunuz random hesaplar hangi sunucuda? Almış olduğunuz bütün Valorant random hesaplarının yüzde yetmiş beşlik yani büyük bir çoğunluğu Avrupa yani T R sunucusuna çıkıyor arkadaşlar. Son olarak da buraya iletişim adresini zaten yazmışlar. O zaman hızlı şekilde ucuz, orta ve pahalı random hesabımızı alalım ve hızlı şekilde inceleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir yirmilik random hesabımıza girdik ve hesabımızın içerisinde iki bin iki yüz elli V P ve üç yüz doksan Radianite varmış arkadaşlar. Yani hesap içerisine iki bin iki yüz elli V P istediğim bir tane kostümü alabilirim. Koleksiyon kısmını hızlı şekilde girip bakmak istiyoruz. Bu aldığımız hesabın fiyatı yirmi beş T L ve yirmi beş T L'lik hesap içerisinden iki bin iki yüz elli V P çıktı. Yani daha zaten ne istersiniz ki arkadaşlar, değil mi abi? Klasiklerden incelememize başlayalım. Simli klasik var, full artı full, zarafet klasik ve de robot tabanca klasiğimiz varmış. Shorty'lerde hızlı ve ölümcül short ile başladık. Bak bu da neredeyse full artı full. Kanka shorty, karabasan shorty ve de kıvrım shorty'miz varmış arkadaşlar. Frenzy'lerde koalisyon kobra ile başladık. Ghost'larda Topotek Ghost, Galaksiler arası ve de kan davası Ghost'umuz varken Tarz Şerif ve son dilek şerifimiz de şeriflerimiz arasında varmış. Şurada yine bir tarz görüyorum. Stinger. Geçtim abi Spectre'lara, bomboşmuş. Bakilerde Topotek Baki, Judge'larda kıvrım Judge'ımız varmış arkadaşlar ki bir tane renk falan açmak isterim açıkçası oynayacak olursam hesapla. Kıvrım Bulldog'la başladık. Şöyle şu rengi de açık. Bu renkler böyle çok enteresan olmuş ya. Bu bayağı aslında güzel bir şey arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası yani. Guardian'larda tarz var. Phantom'larda Topotek Phantom var. Abi Vandal yok. Bu hesaba şu V P'li bir tane Vandal alırım diye düşünüyorum. Marshall'ları tarzla başladık. Operatörlerde kıvrım operatörümüz de varmış. Bir tane bir tane gidiyoruz zaten. Ares'ler maalesef ki boş. Odin'lerde Topotek Odin'imiz var. Bıçakları merak ettim. İnşallah iki tane bıçak vardır derken bir tane kıvrım bıçağı varmış. Ama bu da güzel bıçak arkadaşlar aslında. Böyle biraz düzmüz ama yani cidden hoş diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? En ucuz hesabımızın koleksiyonu bu şekildeydi. Rankına ve sunucusuna bakalım. Rankı altın üç. Sunucusu Avrupa yani T R sunucusundaymış. Hiçbir şekilde hız kesmeden orta fiyatlı hesabımıza girelim arkadaşlar.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Evet tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Az önceki en ucuz vasatın bir tık daha üstü random hesabımız içerisinden çıktık ve orta fiyatlı random hesabımıza girdik.
Vasatın üstü.
iki V P var abi. <laughs> Yani hesabın içerisinde kala kala iki tane V P kalmış arkadaşlar. Klasiklere girdim. Hücum klasik var. Şöyle pembiş rengi açık tertemiz abi. Minnak tabanca klasik. Prism üç var. Şöyle bir tane rengi açık. Robot tabanca ve de zarafet klasiğimiz varmış. Short'lerde karabasanla başladık. Bak bu hesap biraz daha dolu. Bak.
Hesaplar gitgide güzelleşiyor, gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi seviyoruz. Dahi çocuk shorty, kanka shorty, kıvrım ve de Viper'cığımızın zehir diş shorty'si varmış. Frenzy'lere girdim. Koalisyon Kobra Frenzy var. Bu cidden güzel bir frenzy. Keşke Battle Pass kostümlerine animasyon getirseler. Ah keşke arkadaşlar, değil mi abi? Elektrik akımı frenzy, ışık dalgası bir tane renk açılmış ve de Ragnarok frenzimiz varmış. Ghost'larda Artisan'la başladık. Zamanın güzel ghostlarından bir tanesi değil. Değil arkadaşlar, yani kötü. Galaksiler arası Ghost, kan davası yani Reyna'nın Ghost'u, Ruh susturucu Omen, sessiz Cypher, Süvari ve de Yorulu ve Sky'lı yapboz Ghost'umuz varmış arkadaşlar. Girdim şeriflere. Oyun bitti şerifle başladık. Kübik kurbağa, seyyah, son dilek varmış. Bu seyyah kimin şerifiydi? Bunu bilmiyorum ama gerçekten güzel duruyor. Stinger'lara geçtik. Süvari var. Tek bir tane tek başına kalmış. Kübik kurbağa Spectre tek başına kalmış. Süvari Baki yine tek. Ve Prisma üç cacımız da varmış. Solo Q öyle. Şurası yalnızlık köşesi arkadaşlar. Yemin ederim burası ah lan. Ah be abi.
Ah be abi Nivera, aga be, ah be abi, aga be, ah be abi.
Bulldoglar hiç yok. Gardiyanlar yine bomboş. Phantom ve Vandal'ları merak ettim. Girelim abi Phantom'lara. Oni Phantom var bak. Full artı full bir Oni Phantom bizi mutlu etmez mi arkadaşlar? altmış yetmiş T L almış olduğum hesap içerisinden Oni Phantom çıkarsa ben tabii ki de mutlu olurum. Bir de üstüne Deli Pop Phantom var ki bu da full artı full arkadaşlar. Ki Deli Pop sevenler ve Oni sevenleri zaten yorumlarda görüyorum. Yemek yerken izleyenler vesaireler var. Arkadaşlar ya da okulda izleyenler falan var. Hepinize buradan sevgiler selamlar. Vandal'ları sizin için tıkladım abi. Yağmacı Vandal var. Full artı full. Zaten yağmacı olmayan hesap yok. Avrupa genelinde Avrupa standartlarında bir Vandal bu arkadaşlar. Yağmacı Vandal. Yemin ederim öyle abi. Full artı full. Süvari Vandal ve de Yitik Vandal ve Fatih Vandal varmış hesap içerisinde. Yani enteresan kostümler var. Açıkçası bayağı bir alakasız ama tabii ki güzel arkadaşlar. Kübik Kurbağa Marshall tek başına. Operatörlerde bir adet yağmacı operatör görüyorum. Full artı full. Abi mükemmel, muazzam, beyaz rengi takılı şekilde kalsın arkadaşlar. Girdim Ares'lere, Kübik Kurbağa Ares var. Bir de şöyle Odin'lere girmek istedim. Prisma üç Odin'imiz de Odin'lerimiz arasında varmış. Temiz mi? Bence çok temiz arkadaşlar. Bir de son olarak bıçaklarımız kaldı. Giriyorum bıçaklara. Hazır mıyız arkadaşlar? üç, iki, bir tıkladım abi. Bismillah deyip bakmıyorum. Prisma üç balta var. Cinet rengi açık ve bir tane kaydırdım. Özel harekat kelebek var. Abi nedir bu kelebek sevdası bilmiyorum ama ben kelebeğe bayılan bir insanım arkadaşlar Valorant'ta, çünkü cidden çevirmesi vesairesi çok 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 tatlı. Özel harekat kelebeğimiz de varmış. Ben Prisma baltayı görünce zannettim ki hiçbir şey yok ama cidden kelebek çıkması hepimizi zortlattı. Hepimizi zortladık arkadaşlar. Bunu artık kabul edelim yani. Rankı Elmas iki, sunucusuysa Avrupa sunucularıymış. Görmüş olduğunuz gibi. O zaman şimdi hangi hesabımız kaldı? En zengin üç yüz yirmi T L vermiş olduğum o pahalı hesabı hızlı şekilde girelim arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak.
Seni hiç alakadar etmez.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üç yüz yirmi T L'lik oranla hesabımıza girdim. üç yüz yirmi T L'yi çatırt diye sizler için verdim ve koleksiyon kısmına girip bakmak istiyorum. Şakiyançeli klasik var, altın kanat var, elektro, robot tabanca ve zarafet varmış. Arkadaşlar on numara başladık. Keşke bir tane animasyon olsaydı bak, keşke. Girdim şortleri, hükümdar şortuyla. Bu arada bak hesapta baya baya Battle Pass kostümleri var. Bunlar bile bizim için aslında bir şey. Çünkü bir tane Battle Pass biliyorsunuz ki yüz yüz on T L mi yüz yirmi T L mi artık şu an baya pahalandı. Özellikle son gelen V P Zamlarından sonra bayağı bir ucuz oluyor random hesap almak arkadaşlar. Ben de sizin yerinize alıp inceliyorum zaten. Altın Afet şortu, başlangıç, dahi çocuk, havalı, hızlı ve ölümcül ve karabasan şortimiz varmış. Frenzilerde elektrik akımı frenziyle başladık. Ebruli frenzi, Havai frenzi bak. Fena değil. Hükümdar Frenzi, Işık Dalgası ve Ragnarok Frenzi varken Ghost'larda Vakur Ghost'la başlıyoruz arkadaşlar. Ghost'larda insanın gözü bir Fatih Ghost arıyor. Harbi arıyoruz yani. Altın Kanat Ghost, Kan Davası, Karakol, Ruh Susturucu, Sessiz ve su altı, bir de süvari, bir de en sona yapboz Ghost'umuz varmış. Arkadaşlar bak şeriflerde bir adet full artı full yağmacı şerif gördüm. Şu kırmızısını kaplamayı kullanarak kullanıyorum. Yağmacı şerifimin kırmızı rengini ve de yücelik korunu taktığıma göre ebedi şerife geçebiliriz. Işık dalgası şerif var. Bunda da iki tane renk açılmış. Ne alaka bilemedim. Vallahi bilemedim. T-Tek şerif, kübik kurbağa, son dilek ve şematik şerifimiz varmış. Arkadaşlar Stinger'lara geçtim. Süvari Stinger'la başladık. Şematik Stinger ve su altı Stinger'ımız da varmış. Spectre'larda bir tane Hawaii. Hızlı ve ölümcül Spectre, kübik kurbağa ve sonsuz Spectre'ımız varmış. Şöyle pembiş rengi açık. Bakilerde başlangıçta başladık. Ebruli, Elektro, Havalı, Hükümdar, Işık Dalgası ve Süvari Bakimiz de varmış. Judge'larda Vakur'la başladık. Altın Kanat Judge, Ebruli Judge, Karakol, Prizma üç ama cennet rengi maalesef ki açık değil. Ve de yapbozumuz varken Bulldog'larda Keytech'le başlıyoruz arkadaşlar. Başlangıç, hızlı ve ölümcül şöyle mor rengi açık. Sonsuz Bulldog şöyle. Bu rally rengi açık. Ben bunu rally rengi diyorum. Ve su altı Bulldog'umuz da varmış. Gardiyanlarda Altın Afet gördüm. Ebruli, Hawaii, Sonsuz, Şakiyan Çelik ve de yapbozumuz varken bak Phantom'larda bir adet yağmacı Phantom full artı full görmez miyiz be? Harika bir başlangıç. Kaydırdım. Anomali Phantom bak. İki tane animasyonlu Phantom kostümü zaten şu dönemde üç yüz T L arkadaşlar. Gerçekten inanır mısınız üç yüz T L zaten bunlar. Şu anda hesap zaten parasını bayağı bir çıkardı. Hawaii Phantom, hızlı ve ölümcül. Işık dalgası Phantom, iki tane renk açılmış. Ion Phantom, Oni Phantom bak bu da full artı full. Bir kaydırdım, protokol yedi yüz seksen bir A Phantom bile var arkadaşlar. İnanılmaz mükemmel abi. Sonsuz Phantom var fullenmiş ve Vakur Phantom'ımız da varmış. Arkadaşlar Phantom'lar neydi böyle? Yemin ederim var ya muazzamdı. Phantom'lar böyleyse Vandal'lar da bir o kadar güzeldir diyerek girdim ki Asil Vandal var. Bu da full artı full bir şekilde bizi karşıladı. Asil Vandal beğenenler yorumlarda ve beğenilerde kendini belli etsin. Asil Vandal adamın dibidir. Gayu'nun intikam Vandal bu da full artı full. Kitek Vandal, Köken Vandal bak bu da full artı full. Oğlum bu neymiş be arkadaşlar be. Vallahi be. Sualtı, süvari, şematik, yağmacı Vandal zaten her hesapta artık. Buna biz alıştık. Buna ben ve siz alıştınız. O yüzden bunu geçiyorum arkadaşlar. Yanında yıldız belası Vandal var bak. Bu da yeni Vandallardan bir tanesi. Ve full artı full bu da arkadaşlar. Gerçekten şu mor rengini bir takayım. Çok seviyorum abi. Hesap şu anda gözümde mükemmel oldu. Girdim Marshall'a, Şakiyan Çelik'le başladık. Altın Afet, Hükümdar, Kübük Kurbağa varmış. Arkadaşlar geçtim operatöre. Işık muhafızları operatörü var. Full artı full. Tertemiz abi. Bak bir operatörde olması gereken budur. Ben bundan isterim.
Başlangıç operatör havalı, Keytech, süvari ve yağmacı operatörümüz de hesap içerisinde varmış. Tertemiz midir? Harbi adamın dibidir arkadaşlar. Yağmacının siyahını kullanırım abi. Harbi severim yani. Ares'lere girdim. Altın kanatla başladık. Karakol, kübük kurbağa ve yapbozumuzla varmış. Odin'lerde şematikle başladık. Havalı Odin, ışık dalgası ve Prizma üç Odin'imiz de varmış arkadaşlar derken bak bir tane bıçak. Adam gibi bir tane bıçak. Asil karambit falan verdin lan bana. Vallahi verdin derken hızlı ve ölümcül karambitle başladık. Başlangıç muşta denge full artı full bak. Hesapta yelpaze on numara beş yıldız. Keytek bıçağı ve özel harekat kelebek. Abi bir hesapta hem yelpaze hem de kelebek varsa zaten bu hesabı ben sizlere veririm arkadaşlar. Açıklamalarda Instagram adresim var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Instagram'dan beni takip eden arkadaşlarımız arasından bir kişiye bu hesabı vermiş olacağım. Haberiniz olsun. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Full artı full bir kelebeğimiz var. Bir de şakıyan çeliğimiz varmış. Ben şöyle kelebeği takmak istiyorum arkadaşlar. Rankı Avrupa yani İstanbul vesaire sonucu benim internetim şu an kötü olduğu için birazcık pingim yüksek arkadaşlar. Rankı ise elmas üçmüş. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu da böyle yine Ödepin'den random hesap aldığımız güzel mi güzel videoydu. Siz de random hesap almak isterseniz açıklamaların en üst kısmını alabilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram ve Discord adresim üzerinden takip edebilirsiniz. Bundan bir önceki random hesap Ramazan Bayramı paketi almış olduğum videoyu ve yüz T L'ye random hesap almış olduğum videoyu izlemeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Çünkü o videoları da seveceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.